Bugün hastalarımızın sıkça sorduğu hocam nasıl eğilmeliyiz sorusunu konuşacağız. Önce doğrusunu gösterelim. Bizim buradaki temel kuralımız mümkün oldukça bel eklemini koruyarak hareket etmemiz. Şimdi bakın burada olduğu gibi bir adım öne atıp belimizi mümkün oldukça hiç hareket ettirmeden aşağıya doğru eğilebildik. Yürürken mesela bir adımımız önde, bakın bel hiç eğilmeden yine aşağıya doğru eğilmiş oluyoruz. Bizim sıkça yaptığımız eğilme hareketi nasıl oluyor? Yere bir şey düştü, ne oluyor? Hemen birden eğiliyoruz. Hastalarımız bize hocam bir eğildim bir daha doğrulamadım derler. Onun için eğilip doğrulma hareketi çok çok önemli. Şimdi biz öne doğru eğilmeyin dediğimiz zaman hastalarımız bazen böyle yandan almaya çalışıyorlar. Bu daha da fazla zarar veriyor. Bir de bakın belimiz hem öne eğildi hem yana eğildi. Onun için kesinlikle yana doğru eğilerek de bir şeyleri almaya çalışmayın. Eğilme konusunda gelen sorulardan bir tanesi namaz kılabilir miyim? Evet, kılabilirsiniz. Orada yavaş yavaş eğilme hareketi olduğu için namaz kılmanızda herhangi bir sıkıntı yok. Eğilme ile ilgili dediğimiz gibi dönme ve e, fleksiyon hareketleri çok zarar veriyor. Mesela yatakta yatıyorsunuz, aniden bir şey almanız gerekli. Eğer bu şekilde böyle durabilir misin? Eğer birden böyle eğilir isek bakın belimizde hem dönme hem de öne doğru eğilme birden bu şekilde kilitlenmemize neden olabilir. Yani kalkarken de yine daha önceki haftalarda konuştuğumuz gibi ayağımızı aşağı doğru indiriyoruz ve bel eklemini koruyoruz. Aslında temel kural hep aynı. Belimizi olabildikçe e, ani hareketlere ve dönme hareketlerine karşı korumamız gerekiyor.